Kanka sen o yaprakta ne yapıyorsun lan?
Ha?
Senin, aa, sen ne yapıyorsun lan burada?
Yaprak dalından kopmuş.
Yaprak dalından koptu.
Onun için ben de aşağıya düştüm.
Gerizekalı. Oğlum ben a, aynı isimle Yiğit diye biri var lan, yirmi yedi otuz yedi. Yok kanka ben Yiğit değilim ya. Benim adım neydi lan? Benim harbi gerçek adım neydi? Ben Rasiwa diye diye kendi adımı unuttum amına koyayım. Arkadaşlar anlık anlık ses değişimi olabilir bende çünkü grip oldum.
Dur tamam.
O yüzden yani hastayız kardeşim ya.
Aynen.
Yani oğlum benim tekstür bak ne garip lan. Su, sağ tık yapınca kılıç görünmüyor. Al kanka şunları, yarrak dalından koptu kanka, o yüzden almam lazım.
Bekle be. Dur.
Kanka bu videonun başlığı yarrak dalından <laughs> koptu olsun mu? <laughs> Vallahi öyle yapacağım kanka. Yaprak dalından koptu yapacağım. Her yere de o videoyu ekleyeceğim.
Yarak dalından koptu şeyi gördünüz mü?
Yaprak dalından koptu.
Yarrak dalından koptu. Sadece her şey bahaneymiş. Kanka bu adamlar bana tezgah kurdu. Almam lazım. Almam lazım.
Patla artık.
Kırdım. Hadi onu alırsın Canas. Lan be. Kanka fırını bekliyorum, gel gel. Ben senin gibi insafsız değilim.
Klik güzel çalışmıyor.
Ha?
Ha?
<laughs> Makro orası şey. Arkadaşlar ben makro değilim. Şöyle tıkır tıkır ses geliyor yani. Ben adamları öldürürken.
Benden de geliyor.
Aynen. Aynen aynen kanka, senden de geliyordur tabii.
Bak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Koymazına bak.
Bak adamı gördün mü?
Konuş.
Dokunamıyor bak. Dokunamıyor bak. Duydun mu mouse sesini?
Beklesene. <clears throat>
Kanka bir şey yoktu ki zaten.
Yün alacağım. Yünüm bitti.
Vallahi bir şey yok.
Aynen. Ben de kırsam.
Harbiden lan. Düş lan aşağıya eşek başı. Gel kanka, yarrak dalından koptu adam öldü.
Yaprak dalından koptu.
Sonbahar sadece bahaneymiş.
<laughs> Harbiden bu videonun başlığı böyle olacak var ya.
Yere düştüm ya.
Ya senin ben ama.
Yün koyamadım. Yünüm bitti. Ya öldüm mü bekleyeyim mi alayım mı?
Ben öleceğim şimdi herhalde. Birisi geliyordu sanki ama. Ama sanki. Sen al ya fırını, boş ver.
Tamam.
Aa öldüm ananı sikeyim, alma alma. Neyse almışsındır sen ya. <clears throat>
Aldım aldım.
Arkadaşlar neden sadece saatlik kullanırken mouse sesi geliyor diye sormayın. Çünkü sormanıza gerek yok arkadaşlar, biliyorsunuz sebebi. <laughs> Kanka bu arada keskinlikle koruma bastım. Tamam artık ölümsüzüz. <laughs> Ne oluyor amına koyayım kanka, ben daha yeni fırın aldım lan. Öldüm deme. <laughs> Ölmüş.
Lan midi yemişler, yalamışlar kanka, yutmuşlar burayı ya. Aynen. Allah! Kanka bu ne? Öl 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 öl. Of. Şimdi bundan sekiz yüz tane zümrüt gelir.
Aynen.
Ana hiçbir şey gelmedi. Kanka diyemezsin zaten. <laughs> Kanka ne oluyor oğlum?
Yaprak dalından koptu.
Öldün mü?
Oğlum şu şu gri var ya, gram salmadı ya. on saat.
Ananı ne oluyor lan?
Ekip no face like maskeli beşler.
Gri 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 git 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 git. Kanka altın elmayı yiyemedim ama ya. Öl, ölür müsün? Tamam güzel. Anana yanlışlıkla ateş topunu attım.
<laughs> Saat gibi.
Sana da çekeceğim. Allah lan ne oluyor?
Yaprak dalından koptu.
Ee, şunu attım. Hadi gel.
Lan bu ne ya? Adamlar gelmiş kanka, ben yükselmem lazımdı ya. Allah katında niye savaşıyorsunuz kardeş?
Gel artık.
<clears throat> Geldim, alırsın alırsın alırsın. Yataktan uzaklaştır. Tamam aldım. Aldım aldım, güzel güzel.
Buradan da canım bir
Çabuk fırına gel. Çabuk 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 çabuk. Gel kanka, yarrak dalından kopacak şimdi.
sonbahar sonunda sen de bahaneymiş diyecek.
Aynen kanka öyle diyecekler. Bak uf.
Enes Batur küfürlü şarkı koyar mısın?
Hı?
Enes Batur küfürlü şarkı. Özel istek.
Yok kanka. Yok. T N T'yi bıraktım. Kırmamız lazım. Lan! Kırıyordum ya. Hayır ya.
Tamam neyse bu korkumdan yeter.
Kanka bu nasıl bir harita ya? Ben hiç haritayı beğenmedim. İğrenç bir harita. CraftRise'e destek talebi açacağım.
<laughs> Oyun.
Kapattıracağım bu haritayı. Hemen de kapatırlar.
Geldiler.
Adamlar geldi. Kırıldık.
Helal.
Aa o oo, <laughs> düşmedim lan. Aldın mı adamı? Alamamışsın. Tabii ki de alamazsın. Çünkü sen bir bot.
Ya konuşma orospu.
Lan ne oluyor lan?
Peki ya.
Of gördün mü, adam eşek gibi düştü. Ananı ne oluyor? Ordu geldi. <laughs>
Yarak dalından koptu şeyi gördünüz mü?
Yaprak dalından koptu.
Bir de siktir git yazmış kanka.
Gece
Beni öldürdün, ne ge ne geçti eline kardeşim? Eline ne geçti kardeşim beni öldürünce siktir git yazdın ya. Kafadan kontak.
parlayan like.
Ben deliyim. Ben, ben daha deliyim. Ben göt deliyim.
<laughs> Dur dur orospu. <laughs> Gel lan köle.
Ama
Arkadaşlar makrosuz video istiyorsanız <laughs> arkadaşlar bir kere de makrosuz oyna diyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın.
Amına koy.
Evet, direkt attı.
Aa, direkt atlama oğlum, fazla <laughs> sen öleceksin şimdi geri zekalı ya.
Yaprak dalından koptu.
Aç.
Senin ben o am. Ananın amına koyarım lan.
Tamam kardeşim.
Düş lan aşağı amın. Kanka öldüm.
Ne amına koyayım?
Lan bunlar elmasa mı gidiyor? Yok, bedeni geliştiriyor. Oğlum bunlar salak lan. Bedeni geliştiriyorlar amına koyayım.
Allah gerizekalı.
Şimdi gelselerdi. Yine oğlum bunlar yarrak <laughs> fotoğrafı çizmiş amına koyayım, bu ne?
Yarak dalından koptu şeyi gördünüz mü?
Yaprak dalından koptu.
Oğlum sen niye atladın direkt ya? Sen niye atlarken bana söylemiyorsun kardeşim ama?
Biz iki niye biliyor? La ana.
Oğlum öleceksin. Lan. <laughs> Kanka bunların kaç tane ateş topu var lan?
Ne bileyim la, üç tane alt daha yoktur dedim, dördüncüyü de attı.
Oha amına koyayım, üç tane mi attı?
Bunlarla uğraşana kadar demir dom doldum ya.
Allah lan ne oluyor oğlum? Dur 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 dur. Hayır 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 hayır.
Dayanabilir miyim?
Ananı ama kanka ben kırmıştım ama kanka ben böyle oyunun anasını götünden parçalar öldürürüm ya.
Aynen.
Lan,
Halen bir şeyler alıyor bak.
lan tat, tahta kılıçla mı oynayayım?
Sesleri geliyor.
Ne bekliyorsun orospu?
Evet oğlum, tahta kılıçla oynayacaksın lan.
Ölmüyorlar ki. Tahta kılıç.
Ölmesinler lan. Kırdım lan ha. Ne oldu lan ipneler. Oğlum gelin lan buraya. O hayda demir kılıcı var, demir kılıcı var. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Ne haber?
Kanka alman lazım, canlar az. Ana ölmüşsün lan. Can azı da geliyorlar bak. Köpek gibi geleceksiniz. Geri zekalı. Attığın ateş topuna sokayım. Kendini düşürecek. Çok yok şöyle düşürürüm kanka. Sen ne yapabilirsin oğlum bana? Sen hadi at kanka, beni düşürebileceğini mi zannediyorsun? Ben düşer miyim oğlum lan? Onu ben alacağım. Uf, çaldım.
Teşekkür.
Ananı sikeyim, bunlar bedindeymiş lan. Çocuğu almam lazım bir yer. Tamam kırdım. Of hoplattım bunu. Uf uf, bu da zaten A F K, bunu da çok kolay alırım. Of kanka süperim ya.
Aynen.
<clears throat> Steam'de sorun var galiba.
Bir çıkarttı. Bir orada bir.
Ananı sikeyim, adam elmas set kanka ya adama. Kanka bence hook çekek, bunlar çok gelişmiş.
Öyle mi diyorum?
Hmm. Bütün eşya.
Bu sahibi sen.
Bütün eşya.
Deneyek la.
Kanka bir stek altınım vardı, hepsini aldım.
Ne yaptın onu?
Ölürsem anında hook çekeceğim.
Niye? Mal mısın ama?
Öyle canım. Canım istedi kanka. Aha adam bana geliyor kanka, biz kırıldık, adamlar bize geliyor, çabuk base'e gel, her şeyini bıra ençesine at, aşağı atla.
Kanka yarrağı yiyeceğiz, geleceksin mi? Ananı ateş topu. Oy. Güzel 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 kurtardım. Yayı kullanmaya başladım. Düş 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 düş. Biri düştü. Of dokunamıyor dokunamıyor. Of oy. <laughs> Oğlum böyle saplarlar lan. Beyler, yalnız şeyin sesi gitti. Haberiniz olsun. Berke Bey'in yarrağımın kafası. Ananı avradını. Hop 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 hop. Dur orada. Dur yolcu. Düş lan aşağı. <laughs> Oğlum ben neler yapıyorum lan? Amını sikerim.
Yaprak dalından koptu.
Dolayı.
Yalnız yalnız ben adamları iyi şey yaptım ha. Adamları amına koyayım ya. Oğlum nazar değdi.
Bir de. Ha, gerizekalı birisi yolda düştü.
<clears throat> Mal amına koyayım, bunlar zaten düşüp duruyor. Bak o da düşecek şimdi. Hop gördün mü? <laughs> Kanka adamlar bir saattir ölüyorlar. Oğlum kır, sürekli kırmızının base'indeler. Mal mı lan bu? Ne yapıyor amına koyayım? Sen ne yaptın ben?
Ee, ana base'lerine gitmeyelim diye kırmızıyı işte hedef almışlar. Biz de yaptıydık ya onu.
Ha. <clears throat>
Yatak olmasın diye.
Aynen. Ben birini attım aşağı. Oha on beş tane elmas var lan adamda.
Tamam on beş tane yok, on beş tane elmas var.
Koruma kaç olur lan bununla? Koruma üç, koruma dört bir şeyler yaparız ya.
Biz o zümrütleri alabilseydik var ya çok çok iyi olacaktı da alamadık.
Kanka elmas daha önemli bu arada. O tamam, elmaslar senin bıraktığın elmasları da aldım. Bununla düşersem ben oyunu bırakırım kanka, lobi çekerim, ben hiç uğraşamam. <laughs>
Kardeş benim bir yarrağı alalım.
Yalnız bize geliştik ha, fırın mırın baksana amına.
Bunu alayım.
Lan tuzağa takıldı diyor adam, görünmez.
Ben de. Kapat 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 kapat.
Kırılacağız lan.
Şurada şurada tepede. Atladı.
Tamam. Tamam düştü bu. Düştü bu. Biri kırdı. Tamam sorun yok, aldık. Tamam sorun yok sorun yok. Gel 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 gel.
Kanka e, şunlar çıktı. İki tane şey elmas ve zümrüt.
Elmasları ver kanka. Bir boka yaramayacak gerçi ama.
Koydum kanka.
Zümrüt'ten bir elmas kılıç aldım. Demir kılıcı lazım mı sana, demir kılıç?
Yok yok var bende.
Tamam o zaman. <clears throat> Şöyle yaptım. Bir sürü de gap aldım. Bir de bir sürü de T N T aldım.
Ben de gap alıyorum artık.
Oğlum buradan süper şey geliyor lan. Süper demir geliyor bu arada. Bu demirler bayağı işe yarar.
On tane gap.
Geldi geldi geldi. Dikkat et. Düşürdün mü?
Düşürdüm falan.
Helalsin. Aldım ben bunu. Alamadım. Kaçıyor.
Çekil.
Dur. Bir ateş topu daha yedi. Kanka düş artık ya. Bunu sikeceğim, öldüreceğim şimdi seni. Nerede lan bu?
Lan aşağıda.
Atlan. Lan gelmişler.
Tamam biri gitti.
Beni de götürdüler ama yanlarında.
Aga be.
Quit at ya, quit at, quit at. Uğraş.
Atayım mı? beş tane zümrüt gelmiş oğlum. Bir tane daha alsaydı elmas set çekecek. O zaman kanka Ender incisi bir de hız aldım.
Uğraş.
Tamam siktim ben bunların belanı.
Buna var lan. Buna koydum ben.
Nereye?
Sandığa koydum ben. Zümrüt.
Harbi mi? Aa kanka keşke erken söyleseydin ya.
Harcadın mı lan?
Harcadım vallahi.
Sana dedim ya zümrüt el, al, elmas koyuyorum buraya diye.
Vallahi duymamışım. Neyse siktir et.
<laughs> Bak ruhumuz kadar konuştuk kardeş. Bak geri kaçışı gördün mü?
Aynen öyle. Makrosu olan konuşsun kardeşim. Makrosu olan konuşsun kardeşim. Oğlum ölüyor muyum lan? Öldüm oğlum ya. Ender Pearl'ü kullansaydım keşke. Gel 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 gel.
Lan Pepe var lan.
Ne pepesi lan?
Pepe lan bu. Gelsene.
Ne?
Pepe Pepe.
<laughs> Lan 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 Pepe. <laughs> Yok kanka kalbi lan bu amına koyayım, ne Pepesi? <laughs> Kanka çok iyi. Çete yazıma bak.
Benim bilgi şaka mı ya?
Aynen. <laughs> Pepe lan bu. <laughs> Kanka yan takım tek kişi lan. Kalbiye Pepe de durur. <laughs> Hiç çaktırma. Kanka al şunları götüne sok.
Yaprak dalından koptu.
Aa bizim kanka yan takım tek kişi ama geliyor ha.
Evet.
Gel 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 gel. Mal amına koyayım düştü.
Ya gelsin ya. Kanka Pepe dedi.
<laughs> Kalbiye Pepe de usta diyor. <laughs> Kanka adamın yerine geldim. Lan bu kalbi lan bu.
Kayın.
Lan öldürmeyek bunu, öldürmeyek, dur dur. Kanka neyse ya öldürdüm.
Ya başlarım kayıklı da ya. Bana ne? O bize yatağa geliyordu. Umurumda değil.
Deme amına koyayım, doğru söylüyorsun.
Kayının ruhu burada lan.
<laughs> Evet evet. <laughs> Ruhunu amına koyayım.
Marketçiler alışveriş yapıyorum. Ölmüş adamlar alışveriş yaptım.
Aynen. Ölmüş adamla. <laughs> Kanka. Oğlum lan şeyde demir kılıçlı adam var, öldüm. Adam olmayan bede şey yapmış. Bede kapmış. Yarrak çizmiş orospu çocuğu, bu ne lan?
Yaprak dalından koptu.
Bir ateş topu yiyeceğim, yarrağı yiyeceğim amına koyayım.
Ortaya iki kere alsak bize kafi lan.
Hı?
Ortaya iki kere alsak bize kafi diyorum.
Aynen. Hayır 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 hayır.
Aa. Zümrüt.
Elmas mı?
Zümrüt zümrüt.
Aa buradalar. Elma yedi ya. Düş lan. Ananı ben düştüm. Şunu aşağı düşürdüm. Lan ananı geri şey yaptı ya. Düşürdüm. Düştü.
Tamam.
Tamam attım onu aşağı. Bir daha geldi. Şunu da at aşağı. Of. Helalsin lan. Hızla lan.
Gidelim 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 kırıkalım.
Gel kırak, zaten adamlar bet bile yapmamış. Oo, dur görmesinler. Dur dur dur. Gitsinler onlar.
Onlar bize gelecek gerizekalılar.
Biliyorum oğlum, onun namına koyarım kanka. Gelirse gel. Çok da yarramdı. Ben onları kırarım, onlar da bizi kırar. Ne olacak?
Biz daha önce davranacağız bu arada. Ufaklardan.
Aynen. Kırdık. Bir dönek hadi Beyze. Gel hiçbir şey almayak, Beyze dönek.
Ben evlerini alacağız zaten ya. Almışlardır ki salaklar.
<clears throat> Aynen öyle. Aa bize geliyorlar, geldiler geldiler geldiler. Ateş topu yedik. Dikkat et.
Tamam. Bir tane daha attı.
Koş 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 koş. Dikkat et. Aa düştü lan biri kırmızılardan.
Yol ben alamadım. Salak.
Kanka ben kırmızıya doğru gidiyorum buradan.
Yol
Aman. Düşeceğim şimdi. Aa gri attı onlar oğlum. Gri ne oynuyor lan? Adam demir set hepsini aldı.
Gri helal olsun lan. İyi tamam, gri bizim için paylaştı.
Aynen. Kanka gride koruma falan var.
Ben benim ölür müsün? Bekleyeyim mi?
Ölürüm. Ö öldürdüm. Yok ölmedim.
Tamam.
Da turuncunun direkt götündeyim kanka. Bir tane vursam düşecek. Ananı ya, ateş topu attı.
Tamam kendini riske atma.
Kanka atıyorum. <laughs> Oho ikisi de düştü kanka, mal lan bunlar.
Ateş altında kaldı kardeşler.
G G orası diyor. Sen bir düş.
Ümit salam mı?
Ananı. Of. Çok fena düştüm. Benden önce davrandı. Ama sıkıntı yok. Şunu şöyle koyayım. Zümrüt salam mı reis diyor. Ananı kanka ben düştüm amına koyayım ya. Biri dedi de bu sen miydin? Allah ölüyorum.
Ben de geldim.
Alman lazım onu.
Kaçtı ya.
Gel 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 gel. Düşürdüm birini aşağı. Of ananı sikeyim, o nasıl bir ateş topu lan? Sen olduğuna emin misin? Atladım lan benzine. Harbi obsidyenmiş amına koyayım.
Ofisten kanka.
Ölüyorum.
Zümrüt alıyorum. üç saniye oyalar mısın?
Oyalıyorum. Kanka sen ortayı kemir kanka. Yala yut. Ben bunları oyalarım.
Yaladım.
Ben bunları oyalarım aga. Düş değil.
Tamam ben de diğerine gidiyorum.
Yerine mi gidiyorsun? Tamam.
Beni bekliyor. Evet. Attı beni ya.
Lan. Düşürdü mü seni?
Hmm. Ön, şey yap.
Geldim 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 geldim. Kırıyor kırıyor kırıyor. Attım bunu aşağı. Attım mı çocuk adamı?
Tamam. Kapat geri.
Kanka geldi diğeri. Diğeri geldi.
Tamam.
Altını kazayım mı onu? Ananı sikeyim.
Dikkat et. Bekliyorum ben aşağıda.
Tamam aşağı atabilirsem onu atacağım. Düş lan oğlum. Oğlum amını.
Yaprak dalından koptu.
Attım önüne ateş topunu. Düştü.
Tamam. Orayı geri kapatmamız lazım hemen.
Kanka sen kapat. Ben şeye doğru gidiyorum. Mide doğru.
Bu sefer daha korunaklı kapatacağım.
Aa diğeri geldi. Ben diğerini alacağım. Ateş topu attı. Tamam diğeri düştü. Sıkıntı yok.
Tamam. Aşırı korunaklı yapıyorum bu sefer.
Tamam. Oha ananlama.
Ya
Yok kanka. Yarrağı yedik. <laughs> Neyse güzeldi.
normalde böyle
Bayağı sevdim bu arada maçı. Ha, herkese herkese görüşürüz arkadaşlar.
yaprak dalından koptu. Yaprak dalından koptu sonbaharda sadece orası çocuğu.
<laughs> Yaprak dalından koptu. Her şey sadece ev yalanmış. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzel bir video çekmiş bulunmaktayız. Süper, on numara, mükemmel, dünyanın en iyi videosu tabii ki. Neyse arkadaşlar, <laughs> Allah'a emanetsiniz. Videoyu beğendiyseniz, sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenin. Evet, çok iyi. Çok güzel bir kelime. Yok böyle Türkçesi olan. Neyse.
Yaprak dalından kopmuş. Ya sonbahar.
Tamam kanka, hadi kapat, hadi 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 aynen.